İlk öncelikle arkadaşlar hoş geldiniz. Bütün Türkiye'den yani geçmiş olsun. Bu deprem altında, enkaz altında kalmış kişilere geçmiş olsunlarımı yolluyorum. Şimdi o zaman bir videoya geçelim. Ama geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Neyse, videoya geçelim. Evet. Pet Simulator X oynayacağım. Ben tekrar bu sefer yeni update'i görün diye uzun zamandır video atmıyorum. Ben bunu ilk açtığımda aha dedim, kesinlikle bak. Normal petleri de huge yapabileceğiz zannettim. 100 tane pet kasıyorum. Bir bakıyorum bura boş. Demek ki exclusive egg'ler olacakmış. Exclusive egg'leri asmaya gidiyorum. Bu arada Trading Plaza'daki o elmasa satan kardeşlerimize çok güzel bir update gelmiş. Bir sürü peti seçip koymak istediğin miktara kadar koyuyorsun. Ve ben şimdi oradaki bütün en kötü milyonluk hardcore petlerimi 10 milyona satacağım. Oradan bir ucuza satan bir huge Eldrakçı bulursam 3 milyara veyahut da 3,5 milyara satan bir 2-3 Eldrakçı bulursam tam bu güzel olur. Aynı şekilde burada da Huge Turtle var. 250 milyon ucuza satıyor yalnız bu. Şimdi gelelim bunu niye 2 milyara sattın? Yeni çıktı. <laughs> Oha lan, burada daha hiç neredeyse boot claim edilmemiş lan. Alayım mı ilk baştakini? Evet, şimdi bazı hardcore petlerimize gidiyorum. Şimdi Allah'ım dikkatim dağılıyor. Okey. Ne sirkaba çacama. Ne? Evet. O 10 milyar elmas mı? Ananı satayım. Cidden 10 milyar elmas o. O cidden yemin ediyorum 10 milyar. Ama bu.
Evet, bütün kötü hardcore petlerimi koydum buraya. O ne? Dedik. O nemdi? Demek ki benim oram slot 18 10. Çacam ya, çacam ya, çacam, çacam. Ben o zaman bunları böyle koyarsam. Ulan zaten bir tane Pixel Dark Matter şeyim var. Tamam, 10 tanesini koyduk. Vak diye. Uhu. Abi bokunu yiyeyim abi. Al abi. Abi bokunu yiyeyim abi. Al ne olur. Şerefsiz. Ulan alsana. Alsana, benim de var. Bana ne, benim de var. Götüne girsin. Make the huge piece. Götüne girsin o huge pet. Ben 100 tane exclusive'i nereden buldum? Çok alaka ediyor ya 100 tane şey. Anası. Hop. 1, 2, 3, George. Kardeşimin önünde. Senin ananı bacını. Ama niye bro? Ananı satayım. Kanka biriniz şey yapsa da şunun içerisine. Golden pet yap la. Çarım ha yoksa belanı. Bu ne, bana ne ben Huge istiyorum. Ananı satayım.
Acaba indekse verir mi ya? Please index. Index dedim, inşallah arkadaşlar indekse verir de. Şöyle bir indeks için verirse çıkacağım gireceğim ha. Çıkacağım gireceğim ha. Adamın son hali. Ulan dolandırıldım anasını satayım, adam yüzümü aldı. Igror. Legor mu? Adını okuyamıyorum. Adamın buymuş anası. Ne olur abi indeks. Abi. Sıçarım ha. Manak. Yapış yapış yapış. Papa. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Papa. Acaba please index desem bir tane huge Hellrack verdiğini düşünsene. Ben çık git. Çık git çık git çık. Bak çık git. Bak ben çık. Huge pet benim. Huge pet benim. İşte bu taktiği yapacağım. Bir dakika. Index için desem. Please index diyeceğim. Please. Index. Abi index için ya. İndekse kaydedeceğim abi. Abi ver indekse kaydedeceğim abi. Bokunu yiyeyim, indekse kaydedeceğim bir tanesini. Please index. Ne olur. İndekse veririm lan buradaki bir tane saf. Dur ben diyeyim ona. Please index diyeceğim. Please. 8 milyar mı? Please. Index.
Abi. Please. Please. Oh, please. Please. Please satarım ananı. Ben buna desem please index diye. Index. Adamlar bot galiba lan. Please index. Abi index ya, bir tanesini ver, dolandırmayacağım. Yemin ediyorum dolandırmayacağım abi. Bokunu yiyeyim, dolandırmayacağım abi. Alo, benim de var canım patlasın. Acaba verir mi? <laughs> Please huge alarak for index için desem. Oha, adamda bu da varmış. Please. Index. Please index abi. Abi index için abi. Index için abi. Please. Lan bu diğerisinden daha pahalıya satıyor. Hıyar. Ne yapacaksın 3 milyar elması? Abicim bunu gelirsin 900 milyona sat. Abi indeks için ya. Bir ne olur indeks için abi. Kurban olayım indeks için. Birisine gideyim. Heh, bak bu. Bu. Please index abi. Abi indeks için abi. Abi pet dinlemiyorum abi. İndeks için. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor ya abi? Al, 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 al. Ulan gidiyorsunuz milletin 150 milyonluk şeyini falan filan alıyorsunuz. Ulan 10 milyon mu size fazla geliyor? Abi indeks için.
Please. Index. Ben ne olursun indeks için ver ya. Aslında kandıracağım ama. Abi ne oluyor indeks ya? İndeks abi. Abi bokunayım indeks ya. İndeks. I give you my huge for boot also. Bruh. Ama aslında bak. Bana 400 milyon değmez. Neyse, diğer iki gün gelecek o video. Devam.